Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Car for Sale'e benzeyen bir oyun oynayacağım. Car for Sale değil. Car for Trade diye bir oyun oynuyorum. Onu göstereceğim size. Bu da Car for Sale'in mobil versiyonunu düşünün ve ona benzer bir oyun düşünün. İşte onun gibi araba alıp satıyorsunuz. Öyle bir oyun. Bir de zamana gelince uyuma diye bir şey geliyor. Alttan uyuma seçeneği çıkıyor. Oradan uyuyor. Uyuyor karakterimiz. Şimdi müşteri geldi. Müşteri bakalım kaç dolar verecek bize. Bu arabaya kaç dolar verecek? Bakalım. 14.000 mi? Ben bunu 12.000'e aldım. Reddediyorum. Ya da pazarlık yapalım. Pazarlık. Pazarlık yapalım. 20.000 olsun. Ya abla ben satmam ki sana. Yani 20.000 de sana çoksa satmıyorum yani. Kusura bakma da. Şöyle kenara alacağım şeyi. Kendimi şuraya alacağım. Heh. İşte böyle bir oyun. Böyle bir oyun işte. Şuradan da açık arttırma diye bir şey var. Alan var. Oradan işte insanlar toplanıyor. Ona göre sen de araba alabiliyorsun. İşte şu karşıda. Orayı da göstereyim. Orayı da göstereceğim size. İşte buradan bilet alıyorsunuz. Aynı Car for Sale gibi düşünün. İşte onun Android versiyonu. Yani telefon üzerinden düşünün. İşte burada numaralar var. Numaralara göre şeyler var işte. Neydi? Ona göre arabalar çıkıyor.
Siz de ona göre araba alabiliyorsunuz. Tamamen araba satış oyunu. Öyle söyleyeyim. Yeni beni takip eden takipçiler için teşekkür ederim demiştim. Ve hoş geldiniz demiştim. Tabi yani beni anlamamış olabilirsiniz. Anlıyorum. Azerbaycan'dan beni izleyenler, Meksika'dan beni izleyenler, welcome, welcome diyorum. Yani hoş geldiniz. Abi, o abi. Abi ne yaptın abi? 16.000 mi? Lan ben bu arabayı 12.000'e aldım. Şaka mı lan bu? Şaka mı bu? 16.000. Ya 16.000'e al geç ya. Allah Allah. Tamam, aldı geçti. Tamam. Sıkıntı yok. Buradan da yarış yapabiliyorsunuz. Araba aldığınızda şu kısma getiriyorsunuz. Buradan da araba sürebiliyorsunuz buradan. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Sizi seviyorum. Bay bay.